Game Bros kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eren.
Ben Furkan.
Ve bugün E T S iki oynuyoruz. Ve yanımda Furkan var.
Aynen.
Aga devam etsen.
Tamam aga, sen devam et, önden geç.
Biraz F P S düşüyor. on yedilerde falan takılıyor ama olsun.
Aynen. Arkadaşlar F P S sıkıntısı hep Eren'le bizim e, önümüze çıkan sonuçlardan bir tanesi. Arkadaşlar bu arada ben kendi tırımla oynamıyorum. E, yani Scania, aynen Scania tırla oynuyorum.
Yük aldık.
Normal e, tek seferlik içten oynadım. E, bakalım Eren'le bir olaya girmeye çalışacağız. E, arkadaşlar server bayağı bir dolu. İnşallah önümüze de adamlar çıkar. Yani çok güzel durumlar e, yaşarız. E, inşallah öyle bir şey olur diye tahmin ediyorum. Yani bol böyle e, kavgalı bir şey geçsin.
Aynen.
Ben öyle bir şey istiyorum yani. <laughs> Oğlum senin tır basıyormuş lan, ben senin tır basmıyor diye tahmin ediyordum.
Basar tabi.
Oğlum. Arkadaşlar Eren'le e, E T S ikide hani biliyorsunuz arabalar geldi. Arabanın markası neydi? Aynen Skoda. Skoda geldi arkadaşlar E T S'ye. Yani bayağı bir uzun zamandan beri var. E, Eren'le beraber onlarla e, yarış yapın diyorsanız e, lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde daha hızlı E T S videoları gelir. E, inanın ki arkadaşlar biz e, beğenilere ve e, izlenme sürelerine, yani e, izle kaç izlenme olmuş ona göre videoları daha hızlı atıyoruz.
Aynen.
Yani, yani ona göre de e, serileri bitiriyoruz, hiç atmıyoruz veya daha yavaş geliyor. E, yani arkadaşlar E T S'yi beğeniyorsanız ve Eren'le birlikte bir e, araba yarışı yapmamızı istiyorsanız E T S'de e, lütfen yorumlara yazın. Yani yorumlara ne yazın? Hangi şehirden, mesela işte Lüksemburg'dan Paris'e doğru bir yarış yapın. E, öyle bir şey olsun.
Aynen.
E, bir de e, yani be-, beğenirseniz daha hızlı gelmesini sağlarsınız arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi ben daha demin yüz on mu ne bastım?
Şimdi gidiyoruz. Aga, o, aga sen arabayı alacaksın. Araba iki yüze çıkıyor. Ama var ya bak. Aga hani şimdi sen, e, sen, sen vitesi ne olarak atıyorsun yani? E, normal ileri bas, ileri basınca ileri gidiyor, geri, geriye tıklayınca geriye gidiyor değil mi arkadaşlar?
Otomatik.
Bu arada klavyeden oynuyor. Seninki öyle değil mi?
Otomatik aga.
Aynen. Benimki nasıl biliyor musun? sekize basıyorsun. İleri vites. Bir kere beşe basıyorsun. E, boş. Ondan sonra gene beşe basıyorsun. Geri vites oluyor.
Ee, araba oynadığında arkadaşlar hani bazılarınız şey diyordur ki gerçekten bu sorun var. Aga araba arabada fren olmuyor mübarek.
Aynen, çok zor duruyor.
Fren hani frene bir basıyorsun olmuyor arkadaşlar. Ben bunun çözümünü buldum. Ee, yani siz de normal vites atıyorsunuz. Mesela ben e, sağ klavyeden oynadığım için sağ tarafta vites yaptım. Mesela sekize basıyorum vites bir, sekize basıyorum vites iki falan. Vitesi kendim atıyorum. Aga mesela şimdi e, o, o araba kaç vitesti? Sanırsam vites beşti. Mesela vites beşte gidiyorsun iki yüzdesin ya. Direkt mesela önüne bir rampa çıktı. Hemen e, ben işte kontroller S, S'ye basıyorsun ve hemen beşe basıyorsun. Vites düşürüyorsun. Vitesi e, hemen bire oluyor mesela, hemen duruyor yani. Aniden duruyor. E, hani aniden değil de eskisine göre bayağı bir hızlı du- duruyor. Yani o yarışta bayağı bir önümüze çıkacak şeylerden bir tanesi.
Aha.
Yani bayağı bir e, takla atar yani şey araba.
Seninki sağdan dönüyorum, benimki dümdüz.
Dümdüz aga, ikimiz de köyüne gidiyoruz ya. Ama bu arada senin tır benim tırı geçiyor galiba.
Hop.
<laughs>
Episi bir anda düştü aga. Uçunca.
Oğlum şimdi var ya ben şey yapacağım bak. Need for Speed yaptım daha demin. <laughs> Abi oğlum sen bayağı bastın gidiyorsun lan. Kaçta gidiyorsun sen?
yüz, yüz yirmiye kadar mı ne çıktım?
Oha lan. O mevzudur doksanlarda gözüyor.
Harbi mi?
Hmm. O benim eski Volvo olacaktı var ya. Oğlum ben yoldan gitmeyeceğim.
Sağdan dön, tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> Benim nasıl geldiğimi gördün mü? <laughs> Aynadan gördün mü aga?
Aga görmedim.
Aga senin sağ ayna açık değil mi?
Değil aga.
Bir dakika. Ha, bir kere F, F, F ikiye tıkla, sağ taraftaki ayna açılır.
Aa gördüm.
Tamam. Oo, aga adam adam geç önüne kır. <laughs> Oğlum önüne kırsaydın.
Kırmayayım aga şimdi bir şey olur diye.
Yok oğlum bir şey olmaz. Oha. Yüzsüz yol ver bana. <laughs> Oğlum dur dur dur. Dur dur oğlum. Aga bak sizin kuş bile gülüyor.
<laughs>
Oğlum bu tır basmıyor. <laughs> seksende gidiyorum. Ama ger gerçek bir tır gibiyim.
Şu an görüyorsunuz Furkan arkadaşlar. Şu sol aynadan.
Yok. Furkan'a tag life yapmış değil mi? Yılan gibi geliyorum yılan demiş.
Ha. Düz aga, dümdüz.
Tabii. Oğlum.
<laughs> Şekil yapacağız.
Arkadan adam mı geliyor? Yok gelmiyormuş.
Tut tut tut.
Abi sen bayağı bastın lan.
Azıcık yavaşladım aga, yüz on, yüz on ikiye kadar çıktım. Dedim acil servis.
Aga şey çok az lan.
Uyu. He aga.
Varış yerimiz çok az. Hemen buradan sola dönüyoruz orada lan.
Fark ettin mi?
Şu düz yolu bir ilerleyelim de.
Ben gördüm daha demin, gördüm yani harita. F beşe bas mesela, bir kere daha bas. Yok. Yok lan yok. Bir dakika bakayım var mı? Aga ileriden bayağı bir ileriden sola. Oo aga köprü var lan. Ay şurada bir foto alsak mı lan?
He?
Foto alsak mı?
Ben köprüyü geçtim ya. Tamam gel.
Aga olsun olsun olsun, gel dön gel.
Zaten çok değil lan.
Aynen.
Çok az geçtim yani. E, hatta geçmedim diyebilirim.
Dur dur ben ben de sana ben de sana yakınlaşayım biraz. Aga senin video başlatma tuşun hangisiydi?
F dokuz.
Ha, F dokuz. O zaman F on ikiye basarak ee, Steam'den şey yapabilirsin biliyorsun yani.
F.
Aga bak bak böyle dur. Aynen vites boşta bin. O adam. Aga çek fotoğrafı hemen, adam şimdi. Arkadaşlar bir kere bir tane adam bizi raporlamıştım. Hemen çek aga, ikiye bas yani. Ee, öyle bir şey.
Görüntü kaydedildi diyor.
Tamam.
Da video ne oldu?
Ne? Kapandı mı?
Aga dur. Evet arkadaşlar, F on ikiye basınca ben de e, şey oluyordu. E, F P S kapanıyordu.
Video kapanıyor mu?
O yüzden de otomatik olarak e, video kapanıyordu.
Heh, tamam.
Hemen kapandı ama geldik. Bu videoya hatta e, kapak fotoğrafı koyar mıyız aga?
Eren. Eren koyarız da aga. Sana bir zahmet en sol şeride geç. Aynen öyle. Az sonra aga bekle, fazla değil gitme. Eren eşit gidelim, eşit gidelim. Az sonra arka e, ortamızdan bir adam geçecek. E, onu tam bir tronks. Uuu. Bara bara bap.
Ben de kırdım orada.
<laughs> Dur dur aga Eren bak, sen en sola geç, ben en sağ. Oh. Bekle bekle biraz fren yap. Oha arkamızda üç kişi var aga, bunlara geçiş yok biliyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Bekle bekle bekle. Dur. Aga eşit gideceğiz tamam mı? Bekle ben basayım hatta, sen benden hızlı gidiyorsun.
Tamam.
Geçin lan. Şşş. Bak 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 bir tane Scania oradan geliyor şimdi. Kardeş sen benim tırı nasıl alıyorsun? Bak aga bak bak korktular ha. Geçmiyorlar ortadan bak geçiyor bak. Aga bak iyi izle bak Eren sağ, bak sağ aynana baksana bir. Bakıyor musun?
Bakıyorum bakıyorum. <laughs>
Uuu uuu. Yan yattım. Aga yan yattım.
Aga adama geçit yok.
Aga bekle burada, ben geleceğim şimdi. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Hangi şehre gidiyor? Köln şehrine tam. Tamam tamam. Aga Köln şehrine gidiyorum. Bekle hemen bekle aga, beni geliyorum hemen. Aga ama biraz ilerle, adamlar seni reportlamasın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş ilerle yani. Biz bir kere arkadaşlar Furkan'la yaparken reportlamıştık. Reportlanmıştık.
Adam traktörü taşıyor.
Şimdi sen hangi yoldaydın hemen bakayım. Ee, sen şuradaki yoldaydın.
Şuradaki aga.
Aga sen ileriden sola, aynen şuradaki. <laughs> Sen ileriden şuraya geleceğim.
Sanırım oyunun sesi kısık.
Hı hı.
Kapalı sanırım. Yüzde gelir mi bilmiyorum ama bana gelmiyor.
Aynen. Aga ben yükümü bırakmadan geliyorum direkt. Beni delir. Neden de aga?
Neden aga?
Çünkü beni delirttin aga. Hemen geliyorum aga, bekle. Senin geldiğin yola adamlarla kafa kafaya gireceğim şimdi.
Aferin aga.
Ters şerit yapacağım. Bu arada Köln'ü de keşfettik.
Adama kıracaktım da kırmadım.
Oo, adam bir tane Volvo tır yapmış, çok güzel yapmış lan, kırmızı.
Uy adama.
Oo, bir dakika, adamda Rus şey mi görüyorum ben? Oo, aga adam Rus. Oo, çarptım. Oğlum ben seni devirmezsem benim adım da Furkan değil, anlatabiliyor muyum? O aga aga nasıl sarsıldı görmen lazım.
Ben ilerliyorum aga. Aga işte göremiyorum. Tut tut tut.
Aga adam kaçtı. Dur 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 dur.
Ben ilerliyorum bu arada, haberin olsun.
Önüne kır. Tamam tamam biliyorum. Oğlum ben senin önündeyim ki.
Sen sol tarafta değil misin? Ha.
Ben Köln'deyim oğlum. Burada bir tane Rus'u sıkıştırdım.
Köl. Hop.
Sen sola döndün değil mi?
Daha değil aga, sola döneceğim de. Yanlış şeritten gittim.
Bu hadi tak. Lan takla atacak daha daha ya.
Hı. Oğlum ben yanlış şeritten mi gittim lan?
Niye?
Bilmiyorum ki.
M'ye bas bir M'ye. Mersin'in M'si.
Basıyorum aga.
Sola dö- Köln'ü işaretle oradan. Zaten sana işaretli olması lazım.
Evet.
Tam ters şerit mi yapmışsın? Yani ileri mi gitmişsin? Sola dönmen gerekiyordu senin.
Ya aga yanlış yoldan gelmişim ya.
Aa gördüm ben seni, gördüm, tamam, gördün mü beni haritada yeşil.
Aha.
Harita, aynen aynen oradan geldin işte. O sen yanlış mı gitmişsin?
İşte sola döneceğim. Şeridi döneceğim şuradan çimenlikten.
Tamam tamam dön. Bak bak bir tane Rus var. Gördün mü? Ben onun, ben onun peşinden gideceğim şimdi.
Görmedim aga. Hemen şöyle.
Aga sen sağa gir, ben Rus'u takip edeceğim. Diyeceğim de ya neyse. Adam gidiyor.
Sağa mı gireyim?
O bak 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 bir tane adam geliyor.
Oha tır, tır virajda kalkmıyor. Eren bana bak. Eren bana bak aga, sağına bak, soluna bak, soluna. Adama geçit yok aga burada.
Aferin aga.
Bak şimdi. Adam ne yapacak? Oha reportlayacak mı lan acaba? Bir bakıyorsun you are banned.
Arkadaşlar horror ama şu an görüyorum. İsviçre bayrağı gibi bir yer var.
Hadi geç, hadi git.
Aga sen gel.
Bak bak geçemiyor. Lan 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 lan. Geç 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 hadi geç, geç. Oğlum geç lan. Aa bak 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 bir tane daha tır geldi. Geç geç sen.
Demon diye.
Sen de soldan geç. Oo.
Biri daha geldi.
Aynen bir, biri daha gel. <laughs> Aa admin dedi. Bir dakika, hangisi admin dedi? Aa benim benim daha demin önüne kırdığım adam var ya, o admin yazdı.
Ha.
Aha. Banlayacak mı beni, ne yapacak?
Hadi gel.
Geleyim mi aga? Aga bana baksana. Uuu! Kafa! Bak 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 bir tane yüzsüz geçti oradan. Neyse geliyorum aga.
Sen gel.
Arkadaşlar bu arada oyun bug'a girdi bizim. Ee, ne açıdan bug'a girdi? Yükü alır almaz e, bir baktık yani e, e, F altı mıydı? Aynen F altıya bir tıkladık. Kalan süre sıfır dakika yazıyor. Dedik lan ne oluyor? Diyor ki hemen e, mü-, şey müşteriye teslimatınızı hemen vermeniz gerekiyor. Yani bug'a girdi oyun hemen. Yani yükü alır almaz müşteri teslimatı hemen istiyor dedi.
Aynen. Aga geliyorsun değil mi arkadan?
Geliyorum geliyorum bekle, geleceğim şimdi. Biraz fren yap aga.
Beni delirttin Furkan. Aga damarıma basma.
Lan tır git. Benim damarıma basma aga. Bir dakika dur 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 şuradan tamam. Dın dın dın.
Ahmet hadi bakayım.
Oha orada orada kaç kişisiniz lan? Bak.
Aga bilmem bayağı bir.
Arkadaşlar biz Lüksemburg'dan çıktık. Lüksemburg bayağı kalabalıktı. İlk önce otuz iki kişiydik.
Sola döneceğiz bu lambalardan.
Aynen.
Arkamda mısın?
Geliyorum bak.
Kan beni delirttin aga.
G G dostum.
Lan nereye gidiyorsun?
Onun dön sola. <laughs> Dön sola gitsin. <laughs>
Kuralları çiğnemek bizim işimiz dostum.
Tabii oğlum. Kurallar neden vardır Eren?
Çiğnememiz için aga.
Evet aga. Sen neden biliyordun aga? Aga bak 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 önünde bir tane adam var ya. Aslında ne olacak biliyor musun G G?
Hop.
Oo! Kafa attım. Ka- bir kafa darbesi. Bir kafa darbesi dostum.
Çarpayım mı?
Dur dur. Dostum bir kafa darbesine ne dersin?
Eren sen geç aga. Sen geç aga. Ben bu adamla işimi halledip geliyorum aga. O!
Lan devireceğim.
Aa, devirecek, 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 tek tek gel. <laughs> Dur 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 dur. Tamam tamam Eren sen git aga. Oğlum bir bırak lan peşimi.
Aga yaklaştık yüke bırakmaya. Yani.
Sen iç kameradan mı oynuyorsun?
Aynen şu an öyle. Sen hep dış kameradan mı oynuyorsun?
Yok oğlum ben hep içten oynuyorum.
Ben de.
Ara sıra adam adam Aynen.
Köyün keşfedildi aga. Tamamdır. Şimdi bu lambalardan dümdüz.
Tabi. Oğlum.
Aga kendini zorlama, boşver.
Oğlum ben ters şeritten gidiyorum.
Bu işçi bulma kurumu ne diyor lan?
Eren sol aynana baksana aga.
Bakıyorum.
<laughs> Ben, ben hangi şeritten geliyorum aga?
Kimse yok. Ters şerit.
Tabi oğlum.
Gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ters şeritten.
Oha! Oha ben buradan giriliyor zannettim lan. <laughs> Eren'e bak kaplumbağa gibi gidiyor. <laughs>
Yok lan, tereddüt ettim nereye döneceğiz diye. Lan buradan ne?
Bak oğlum ben de sola dönüyor zannettim bir baktım. Harita bitiyormuş burada.
Şimdi buradan nereye döneceğiz lan? Belli değil burada, dur.
Oradan sola işte sola.
Sola mı aga?
Hı hı.
Şu an tam belli olmuyor da.
Ters istikametten yüz lira yedim. İyi lan adamlara para kazandırıyoruz.
<laughs>
O burada arabalar var lan, araba çekmişler buraya. Adam da tırını çekmiş. Aa! Lan!
Lan!
Sana <laughs> hopladı lan senin şey arkadaki.
Aynen.
Aga senin hasar kaç? Yük hasarı.
Aga yüzde bir mi neydi en son?
Tamam tamam. Benim tırın hasarı yüzde yirmi yedi.
Yük hasarı dur lan. Yük hasarı. Aga. İşini bitirdi. Aga yük hasarı yüzde üç, benim yüzde iki.
O tamam. Aga sen park edebilecek misin?
Aga edebileceğim bilmiyorum. Görürüz.
Tam bir dakika bak ben park edeyim.
İçine girebiliyorum değil mi senin?
Evet.
Kanın içinden.
Tamam ben park ettim aga.
Hop. Yanlış tuşa bastım, pardon.
Neyse gecikmeli verdi. Zaten gecikmeli verecekti arkadaşlar. Yani yükü alır almaz dedi ki müşteri teslimatı hemen istiyor dedim. Hani biraz ayıp etti dostum.
Neyse ben şimdi bunu iki saat bir de yapamam lan.
Ha, arkadaşlar istersen videomuzu buradan sonlandıralım.
Aynen.
Ee, sen onu şey yapmadan.
Eren yükünü bırakamıyor.
<laughs> Bıraktın mı aga?
Aga bırakmadım.
Aga o zaman bitirelim biz videoyu. Ne dersin?
Hayır.
Tamam.
Tamam aga bitirelim ya.
Tamam. Evet arkadaşlar bu bile bizim elim, bizim Eren'le ikimizin eli, elinden bu kadar gelmiş olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.
Sen kalın.
You Calabrese do the mumble like a crazy river. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.